Evet kuzucuklarım, e, dünkü yaptığımız matematik testimizin birinci üniteyle ilgili, matematiğimiz ilk ünitemiz olan birinci üniteyle ilgili yaptığımız testin çözümlerini bugün yapalım sizinle birlikte. Hemen hızlıca birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki yukarıdaki ifadenin toplamı hangisine eşittir? Neymiş ifade? üç deste kalem artı sekiz kalem. Evet, bir deste kaç nesneyi ifade ederdi? Hatırlıyor musunuz? Bir deste, bir deste, bir deste. Evet, on değil mi? on tane varlık, on tane nesne. E, üç deste olduğuna göre böyle yazsak doğru olur mu? üç tane on nedir? otuz. İlk ünitede çarpma işlemi yapamıyorduk çünkü çarpma işlemini bilmiyorduk. Artık şimdi yapabiliyoruz. Artı bir de ne var? sekiz tane var. otuz, sekiz daha ne eder? otuz sekiz kalem eder. otuz sekiz kalem işte burada. Gördük. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Emre'nin on yedi kalemi var. Emre'nin kalemleri bir düzine kalemden, bir düzine nesne olarak ne demek bir düzine? Bir düzinenin anlamı nedir? Bir düzinenin anlamı? Evet, bir düzinenin anlamı ne demekti bir düzine? on iki nesneden söz ederiz değil mi? Özür dilerim, on iki nesneden söz ederiz. Bir düzine dediğimiz zaman biz on iki nesneden söz ettiğimize göre Emre'nin kalemleri on yedi tane, bir düzine de on iki olduğuna göre arasındaki farkı bulmak için ne diyeceğiz? Bak arasındaki fark. on iki ile on yedinin arasındaki fark. on iki ile on yedinin arasındaki fark. Emre'nin bir düzineden kaç fazla? Bu çıkarma işlemi ifadeleriydi. Ne yapacağız? on yediden, on yediden on ikiyi çıkardığımız zaman aradaki farkı, fazla olan miktarı ne yaparız? beşten iki çıktı. yediden iki çıktı. Ne oldu? beş. birden bir çıktı, sıfır. Demek ki Emre'nin kalemi bir düzineden beş kalem fazla. Evet, üçüncü sorumuz. Yukarıdaki sayı için hangisi uygun yanlıştır? Özür dilerim. Hangisi yanlıştır? yetmiş dört. Okunuşu yetmiş dörttür. Evet. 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 İki basamaklı bir sayı. Birler basamağı, onlar basamağı. Evet. Bu da doğru. Onlar basamağındaki rakam yetmiş. Onlar basamağındaki rakam yetmiş. Onlar basamağındaki rakam yetmiş mi? Bak şöyle yuvarlak için alıyorum. Bu yetmiş mi? Hayır. yedi. yetmiş olan ne? Basamak değeri. yetmiş olan basamak değeri. O zaman yanlış olan ifadeyi bulduk.
Okunuşu seksen sekiz olan sayı seksen sekiz. seksen sekiz. on sekiz, seksen, seksen sekiz. Onlar basamağı iki. Birler basamağı sekiz. Hemen yazalım. İki basamaklı sayımız. Şöyle yazalım. Onlar basamağı, birler basamağı yazalım. Onlar basamağında kaç var? iki. Birler basamağında kaç var? sekiz. Evet, sayımız, sayımız yirmi sekiz. Sayımız yirmi sekiz elbette ki. Altıncı sorumuzdayız. Altıncı sorumuz yukarıdaki sayının birler basamağındaki rakamın basamak değeri. Evet, burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Şimdi birler basamağında kaç var? beş var. E, birler basamağı adı üstünde bir kere beş, beş. Basamak değeri beş. Hemen fazladan bilgi verelim. Onlar basamağında kaç var? altı. Onlar basamağı altı tane on ne eder? altmış. Onlar basamağındaki sayının basamak değeri altmış. Yukarıdaki sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Aynı şeyi yapalım hemen. Evet, birler basamağında kaç var? üç. Adı üstünde birler basamağı. Basamak değeri üç kere bir, üç. Onlar basamağında kaç var? dokuz. E, adı üstünde onlar basamağı dokuz tane on, e, doksan. O zaman basamak değeri kaç? doksan oluyormuş. Evet, sekiz birlik üç onluk. sekiz birlik üç onluk. Hani hep tuzaklı sorulardan bahsediyoruz ya. sekiz birlik, altı birlik, altı birlik, üç onluk. altı birlik, üç onluk. Sıraya koyalım. Önce onlar basamağı, sonra birler basamağı. Hmm, birler basamağında altı birlik, onlar basamağında üç onluk. Sayımız kaç oldu? otuz altı oldu. Sayımız otuz altıdır. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yukarıda ikişer ritmik saymada Z yerine hangi sayı gelmedi? İkişer ikişer sayalım. En kolay yaptığımız iş. Sayabiliriz. on dört, on dört, iki daha on altı, iki daha on sekiz, e, on sekiz iki daha, on sekiz iki daha. Evet, ikişer ikişer sayalım. on dört, on altı, on sekiz neyi söylüyoruz? yirmiyi söylüyoruz. Z yerinde yirmi olması gerekiyor. Yukarıdaki sayıdan başlayıp onar saydığımızda aşağıdakilerden, onar saydığımızda aşağıdakilerden Hangisini söylemeyiz? Onar mı sayacağız? Evet. on iki. Hmm, şuraya yazalım. yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki diye devam ediyor. Birler basamağında hep iki var. Gördünüz mü? İşte bu bizim ipucumuz. Birler basamağında iki var. Bu söylenir. Birler basamağında iki var. Bu da söylenir. Birler basamağında dört var. Bu söylenmez. on birinci sorudayız. Yukarıdaki üçer ritmik saymada ne yerine? A, üçer ritmik sayma. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi bir, üç eklersek yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, bu tamam. üç eklersek yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi olur ne yerinde? Doğru. on dört. Yukarıdaki sayıdan başlayıp ileriye doğru dörder saydığımızda üçüncü sırada. E bu yapalım, tamam. on dört. dört sayalım, dörder sayalım. E dört daha on sekiz. dört sayalım üzerine. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. dört sayalım üzerine. yirmi altı. dört sayalım üzerine. otuz. Şimdi biz kaçıncıyı soruyoruz? Üçüncüyü soruyoruz. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Bulduk mu? Bulduk. Şu mu acaba? Ekranda tam görünmüyor. O mu acaba? E, evet, odur. Evet, on üçüncü sorumuz. Emre yukarıdaki sayılardan başlayıp geriye doğru beşer yazıyor. Emre'nin dördüncü sırada. Emre'ye yardım edelim. Biz de yapalım. Biz de test çözerken yanımızda kalem kağıt bulunduracağız. İşlem yapacağız. Karalama yapacağız. yetmiş beş. Geriye doğru beşer. E ne olur? yetmiş. altmış beş. altmış. elli beş. Şimdilik bu kadar yeter mi bakalım şimdi. Dördüncü sırada yazacağı. Bu birinci sıra, bu ikinci sıra, bu üçüncü. Evet, dördüncü sıra buymuş. Dördüncü sırada kaçı yazması gerekiyormuş? altmışı yazması gerekiyormuş.
on dördüncü sorumuz. Yukarıdaki kedilerin ayaklarının toplamı. Aa, ritmik sayarak da buluruz. Çarparak da buluruz. Biz çarpma işlemini de biliyoruz. E tekrar illa ritmik sayacağım diye bir şart yok. Burada ritmik sayma yardımıyla kolaylıkla bulabilirsiniz falan diyor. Biz çarpmayı biliyoruz. Ritmik sayarak bulalım önce. dört, sekiz, on iki, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi dört. Peki çarpma işlemiyle bulalım. Kaç kedi var? Özür dilerim. Bir yerde yanlışlık yaptım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yirmi sekiz özür dilerim. Kedi sayısına göre yaptık. Nerede atladık? Nerede hata yaptık biz? Hata yapabiliriz. Hata insan için. Hatasız kul olmaz. Evet. Kaç tane kedi var? yedi tane kedi var. Her yedinin kedinin kaç ayağı var? dört ayağı var. yedi kere dört, dört kere yedi, yirmi sekiz. Zamanı verimli kullanmak diye bir şey var.